Yapma ya!
Sen emrettikten sonra yoluna canım feda benim.
Sağ ol Ali. Dediklerimi yaparsan bir yuva kurtulacak. Bütün zampiklik dümenlerini ortaya dökeceksin.
Evelallah bacım, herif hırsından düz duvara tırmanacak.
Göreyim seni. Aa, boş bulunup arkadaşıma sarkmak yok ha!
Dünya ahiret kardeşim olsun. Sonra yumruğunun izi de hala çenemde, unutmadım.
Takma kafanı. Şimdi kardeşiz artık.
Hücum başlıyor Zehir Ali.
Zafer bizimdir abla.
Dikkat geliyorlar.
Ha, senin araba değil mi bu?
Hayrola, yoksa benim hanım bana bir suikast mı hazırlıyor?
Mersi Ali'ciğim, biraz bekleteceğim seni, özür dilerim.
Rica ederim hanımefendi, zevkle beklerim.
Ah, tatlı çocuk.
Oh, maşallah, tam aile saadeti.
Darısı senin başına inşallah.
Merhaba çocuklar.
Merhaba yenge, bizi almaya gelmedin mi?
Oh, hayır, sizi değil, Leyla'cığımı, nişanlısıyla tanıştıracak beni, hem de beraber gezeceğiz.
Bir dakika, söyler misin lütfen Belma, şu sana yeşillenen herif kim?
Şoförüm ayol!
Peki Salih Efendi ne oldu?
Ha, izin verdim ona, çok yaşlıydı, yavaştı, mızmızdı.
Ama emniyetli adamdı, ben onu tercih ederim.
Olabilir. Sen onu kullan, ben de bunu. Çok hızlıymış, kendisi öyle söyledi.
Ha öyle öyle, üstelik yakışıklı da! <laughs> Belli belli, işinin ehli bir şoföre benziyor.
Hızlı mı? Gözüm tutmadı, yol ver hemen gitsin!
İmkansız. Ben senin katibelerine karışıyor muyum? Sen de şoförlerime karışma.
Ama
Ah Leyla'cığım!
hızlıymış, biz hızlı değil miyiz sanki? Laf! Gördün mü başıma gelenleri?
Yo, daha bir şey gelmedi. Çapkınlık kitabının 121. maddesi der ki: Aldatan koca kendini affettirmezse, bilsin ki boynuz takacaktır.
Ne der ki? Ha, ha, çüş, çüş! Gösteririm ben onlara, taksi!
Dur ya, nereye gidiyorsun?
Belma!
Ali sen misin?
Hı?
<laughs>
Ali mi? Hayır, benim!
Ay, sen miydin?
Kocanla şoförünü karıştırdım.
Öyle şey olur mu şekerim? İkinizin de yeri ayrı, lütfen meşgul etme de çalışayım, müziğe karşı istidadım varmış.
Kim dedi bunu? Kim?
Şoförüm, müzikten anlıyor çocuk doğrusu.
Çocuk mu? Ama ne çocuk? Minicik, bebecik! Biberonu eksik garibin! Derhal kovacaksın onu diyorum!
Ay, bağırma hayatım! Sonra sesin kısılır.
Mersi canım!
Katibelerine ilanı aşk edemezsin, bay bay!
Vah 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 vah! Acınacak bir haldesin arkadaşım, çok yazık.
Ya. Senin durumun da benimkinden parlak değil ama. Ya.
Orası öyle. Ava giden avlanır demişler. Fena takıldım kıza.
Aha, ne yazık ki başkasına ait. Eloğlu tabii kaçırır mı öyle güzel kızı?
Henüz ümidimi kesmedim. Kitabın 66. maddesi der ki, ateşli ve inatçı bir aşık, sakin bir nişanlıdan daha tesirlidir.
Peki o kitapta benim için okuduğun madde doğru muydu?
Hangisi?
Hani şu boynuzla ilgili madde canım. Doğru mu?
Maalesef doğru. Neden sordun?
Buralarım kaşınmaya başladı biraz da.
Aa, hani alnın da pek müsait, yakışacak doğrusu.
Başlatma şimdi. Benden yana mısın, boynuzdan yana mı?
Senden yanayım canım, senden.
Kıpırdama!
Hayrola, kovboyculuk mu oynuyorsun?
Benzin kokuyor burası!
Olabilir.
Bak Belma, bundan sonra aşk...
Aman öf, sus sana canım, falımı karıştıracaksın.
Peki, karıştırma.
Nerede kalmıştım? Ha, iki vakte kadar uzun boylu, yakışıklı bir erkekle yüz yüze geliyorum.
Eyvah!
Sonra...
Ay, sonrasını kocan anlatacak bak. Anlatayım, kocan çok üzgün. Özür diliyor. Tövbe edecek. Affetmezsen katil olacak.
Nerede? <laughs> Nerede öyle koca, nerede öyle sert erkek?
Burada!
Fala da inanmıyorum artık. Öğretmenim geldi.
Kim? Şoförden sonra bir de öğretmen mi?
İkisi de aynı adam Canikom, direksiyon dersi veriyor bana.
Ya! Ya!
Ya!
Ya! Ya! Görürsünüz siz!
Hoş geldin abla.
Talebenden memnun musun Ali?
Çok kabiliyetlisiniz. Artık ehliyet alabilirsiniz.
Buraya bakın! Sen de pasaport alabilirsin ahbap, kovuyorum seni!
Ne münasebet, sen de kim oluyorsun?
Ben mi? Şimdilik kocanım ama itiraz edersen katilin olurum! Buraya bak, tepeme attırma benim, geç arkaya!
Önde oturacağım.
Patlatırım ha! Kadın kocasının yanında olmalı, şoförünün değil!
Koca da karısının yanında olmalı, katibesinin değil.
Tövbe, 100 defa tövbe canım. Hadi bin arabaya gidiyoruz.
Nereye?
Dostlarımızı 10. evlilik yıl dönümümüze davet etmeye canım. Hadi benim şekerim. Buraya bak! İşinin başına hadi, çabuk ol! Üstüne!
Sevgili dostlarım, 10. evlilik yıl dönümümüze şeref verdiğiniz için teşekkür ederim. Dile kolay, tam 10 yıl, kavgasız, gürültüsüz 10 yıl, öyle değil mi kocacığım?
Tabii şekerim, ne huzursuzluk, ne kıskançlık! Darısı yeni evleneceklerin başına. <laughs> İçelim dostlarım. Sevişen nişanlıların şerefine içelim.
Hayrola, içkiye tövbe mi ettin yoksa?
Hayır, nişanlılar şerefine içmeye tövbe ettim.
Ama bu yaptığın kıskançlık senin.
Benim yerimde sen olsan ne yapardın?
İntihar ederdim.
Ulan sen kimden yanasın, onlardan mı benden mi?
Onlar dediğin kim?
Leyla ile o nişanlısı işte.
<laughs> İyi adam lafı üstüne geliyormuş, geliyorlar bak.
Ah, hoş geldiniz çocuklar, gözlerim yollarda kaldı.
Baksana oğlum, herif karının elini ne biçim öptü.
Ne olmuş yani, kibar çocuk da ondan. Laf.
Sevgili dostlarım, sizlere şirketimizin tatlı meleğini tanıtmakla şeref duyarım. Eşsiz güzelliği sayesinde imalatımızı bütün dünya tanıdı. Kocam namına teşekkür ederim kendisine.
Ben de teşekkür ederim. Patronlarıma faydalı olabildimse ne mutlu bana. Görür görmez beni beğendiler, kıymet verdiler. Bugünkü durumumu kendilerine borçluyum. Gel sevgilim, tanıştırayım seni. Selim Bey, Murat Bey, nişanlım Fikret.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum. Durun bakayım. Sizinle daha önce karşılaştık mı hiç?
Yok, sanmıyorum.
İmkansız. Mutlaka karşılaştık <laughs> ama hatırlamıyoruz. Paris'te mi acaba? Yo yo yo.
Birine benzettiniz herhalde. Bu dansı lütfeder misiniz?
Bilmem ki.
Edebilirsin Leyla. Murat Bey gibi yaşlı başlı, olgun bir erkeği kıskanacak kadar kaba değilim. <laughs> Buyurun.
Buyurun.
Fikret'i nasıl buldunuz?
Biraz küstah.
Neden?
Duymadınız mı? Yaşlı başlı ve olgunmuşum. Açıkçası pimpon dedi bana.
Ah, benim için de öylesiniz ama.
Ne? Pimpon muyum yani?
Kızmayın canım, sizi beğenenler de vardır muhakkak.
Ya siz?
Maalesef. Bambaşkadır hayalimdeki erkek. Asi ruhlu fırtına gibidir. Bütün dünyaya boş vermiştir, çılgındır.
Tıpkı hippiler gibi desenize.
Hı, bravo! İyi buldunuz, hippie gibi, bayılıyorum ben onlara.
Müsaadenizle Murat Bey. Bozuldu iyi mi?
Hı?
Seninki lodos yemiş balığa döndü. Allah korusun eline bir geçersem hap gibi yutar beni. <laughs>
Takma kafanı! Yakında hippilerin arasında görürsen hiç şaşma! <laughs>